Oy! Respect, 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 respect. Bu gole respect. Şapka çıkaracaksınız. Sese doğru. Yepis yeni bir FIFA yirmi üç deli topçu videosuna doğru gelin gençler. İşte antrenmanlar yapılıyor. Bakalım ilk on birde miyiz? Süper ötesi bir beğeni bekliyorum. Önceki videoyu izlemeyenler varsa izlesinler. Saçlarımı ve sakallarımı maviye boyadım. Ama sonra sakallarımı <laughs> Ama saçlar hala mavi gençler.
No, sildim.
Yakışmış diyenler. Hadi bakalım göreyim sizi. İşte deli topçu. dokuz numaralı formasıyla artık biliyorsunuz Liverpool'dayız. Jürgen Klopp'la beraberiz. Deli topçu olarak oyna dedik. Ve Liverpool'da bakalım neler olacak. Premier Lig'de müthiş bir heyecan biliyorsunuz. Inter'deydik, transfer olduk. Alex Hunter'ın kulübü Liverpool. You will never walk alone. İşte, işte oyuncular, Liverpool'lu oyuncular. Ben neredeyim ben? Where am I, where am I? Ve Everton deplasmandayız, deplasmanda. Yağmur yağıyor, yağmur bardaktan boşanırcasına sicim gibi. İşte deli topçu dokuz numaralı forması ve masmavi kafasıyla. Haydi bakalım, ilk on birdeki ilk maçımız ve mücadele başlıyor. Ver bana, ver bana. Çok güzel. Hop, şöyle bir hareketim var. Şöyle çektim, şöyle çektim, bir şeyler yaptım. Şöyle bir hareketim var. Şöyle pas verdim, yanlış yere gitti. Pekala. Bastırın Seferoğulları, saldırın Tellioğulları. Şu anda beşinci sıradayız gençler. Premier Lig'de ikinci maçımız bu. İlk maçımız... Aha, hadi. Bekle. Hop hop. Çok güzel. Bekle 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 bekle. Wait for me. Hop! Gol! Deli topçu gözlük yapıyor. Gözlük yapıyor deli topçu. İşte bu. Müthiş çekti sağına. Öldürücü sağıyla. Öyle bir vuruş yaptı ki deli topçu. dokuz numaralı formasıyla maçın ilk dakikalarında on sekiz metreden kaleciyi avlıyor. Lamba gibi asıyor işte bu. Ve böyle sırıtıyor, görüyorsunuz Diogo Jota arkada. Liverpool'un yeni biricik genç yeteneği deli topçu. Gençler, Real Madrid'den transfer gelirse Arda'yla oynayalım. Anam var, Arda'ya güncelleme yapmışlar mıdır FIFA'da acaba? Gençler bu arada arka arkaya çekiyorum. Ee, saçlarımı yıkamadığım için yıkayınca çıkıyor çünkü boya. <laughs> O yüzden bir önceki videonun yorumlarını daha okumamış oluyorum haliyle. Aha. O zaman Allahu Ekber! Kaleci! Tuy! Oy, bir önceki videoda da yirmi sekiz metre. Oy, yirmi sekiz metreden asmıştım. Dikkat. Dikkat.
I am the king and will not be.
Oho, oy, gol! Asist yaptım. Bana da asist sayması lazım onun. Asist o. Bak taklalar atıyor. Taklacı güvercinim. Çekildi altından. Diogo Jota. Kaleciden dönen topu.
Ağlarla buluşturuyor işte bakın. Deli topçu öyle bir vuruş yaptı ki oradaki adamın beli kırıldı. Ve dönen topu Diogo Jota tamamlıyor bakın. Hocam orada bir penaltı da yok mu yani? Adam uçmuş resmen. Vallahi İbrahimovic gibi karate yapmış. Nice. Everton'un teknik direktörü üzgün.
Diyor ki başımıza ne geldi diyor, ne gelecek?
Alex Hunter'ın mirasını devam ettiriyoruz. Legacy. Bu golü de hadi atacağımız ilk golü Alex Hunter'a armağan edelim. Editte de Alex Hunter şarkısı çalalım ya. Özleyenler vardır çünkü. Vallahi özledim ben ya. Ya bir şey söyleyeceğim bu arada. Bir şey söyleyeceğim bu arada. Dur şu pası vereyim, veremedim. Biliyorsunuz artık FIFA diye bir oyun yok. yirmi dörtte yani e, iki ay sonra Eylül gibi herhalde çıkacak oyun. E, E A F C diye bir oyun çıkacak gençler. E A F C yirmi dört diye. Eyvah. Allah'tan ormana attı. Ee, bakalım nasıl bir oyun olacak görmüş olacağız. Ben niye anlattım ki bunu? Bir şey diyecektim ben. Ha ya orada Alex Hunter gibi mod ekleyin ya. Gözünüzün yağını yiyeyim E A ya. Yapın şunu ya. Vallahi gelmiş geçmiş bir futbol oyunundaki attım o çok güzel. En büyük yenilik de Alex Hunter. Ne güzel hikayeli oynuyorduk. Film gibi izliyorduk be. Gelsin tekrar diyenler. Güzel bir pas olabilir. Attın ara pasını bana. Çok iyisin oğlum. Bak şimdi bak bak bak. Bak bak bak. Hop hop hop. Oy yamulttum orayı. Verdim pası da iyi oynuyorum. Takım oyunu. Şut Kulusevski. Ah be köşe vuruş. Ya yeter çarpma ya. Şimdi kaptık topu. Deli topçu gidiyor. Deli topçu ara pasını yaptı. Offside yok. Diogo Jota gidiyor. Jota'dan ara pası istedim. Verebilir ara pasını. Köşeye vur, yeşil vur. Puy! Nasıl kurtarıyorsun Lafont ya? Nasıl kıydın? Kulusevski çok güzel ama ara pasını yapmıştım. İstemiştim ben çünkü o ara pasını. Şunu düzeltin lütfen ya. Çok düşüyorum çok ve bu yüzden çok gol kaçırdım ve çok gol yedim. Bilmiyorum oynayanlar aynı hataya düşüyor mu? Bende mi var bir armutluk? Pas istemiş bulunuyorum çünkü atmayacak diyor. Tamam kes sesini. Ee, <laughs> kes sesini. <laughs> Kes bıdı bıdı diyecektim. Kes şeyini, sesini. Geçtik güzel, aldık mı aldık. Maçın adamı da olmuşuzdur bence. Ve Şampiyonlar Ligi'nde rakip
Unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle, hemen unuturum bir gün.
Inter. Eski takımına karşı oynayacak deli topçu. Ay gözler yaşlı. Şampiyonlar Ligi heyecanı dört bir yanı sarıyor değerli izleyiciler. İşte tribünlere geliyor Liverpool'lu taraftarlar. Ve bakalım neler olacak. Tribünler tıklım tıklım dolu. Heyecan ateş gibi düştü tribünlere. Her şey hazır. Hazırlıklar yapıldı. Ve işte Liverpool Inter mücadelesi. Champions League Anfield stadındayız. Anfield'da bakalım neler olacak. İşte Gerrard.
İşte Gerrard ve işte Deli Topçu. Ve mücadele başlıyor. Şampiyonlar Ligi ayrı bir boyut. Şampiyonlar Ligi'nde bakalım neler yapacak Deli Topçu. Gol ve goller istiyoruz. Eski takımına karşı. Eğer bakalım gol atarsa sevinecek mi Deli Topçu? Göreceğiz. Koş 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 Deli Topçu koş koş koş, yaptı ara pasını şimdi. Çekilin Deli Topçu'nun önünden. Ah be, köşe vuruşu. Güzel bir şuttu ama araya takım arkadaşı yok, şeyler girdi. Ne diyorum, saçmalıyorum şu an. Hop çektim. Attım şutu. Gol! Dur bakayım. Respect yapıyorum. Respect. Özür diliyorum. Sevinmiyor Deli Topçu eski takımına gol atıyor diye. İşte bu. İşte ruh bu kardeşim. Liverpool'un genç yıldızı Lautaro Martinez'li Pickford'lu Inter atıyor golün eski takım arkadaşlarına ama sevinmiyor. İşte bu kardeşim. Ama biz seviniyoruz. Biz <laughs> seviniyoruz. Nice. İşte bu, güzel. Şu bir. Hadi bakalım, üçüncü dakikada geldi gol. Şampiyonlar Ligi olduğunu unutmayalım artık. Bundan sonra seviniriz. Bir gol attık. Tamam, sevinmedik. Şöyle bir ara pasım var. Mükemmel oynadım orayı. At bana işte. Niye atmadın? Tamam.
I am the king and will not be. I, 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 I am the I am the I am the king and king king and will not.
Oy! Respect, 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 respect. Bu gole respect. Şapka çıkaracaksınız. Şapkasından tavşan çıkarıyor bu adam çünkü. Ağlamak istiyorum. Gelişine voley. Rovaşata yapar dedim. L iki ile vurdum şutu. Ama voleyi yapıştırıyor bakın. Deli topçu. Oy, mükemmel gol. Nice. otuz iki bin beş yüz like'ı göçürmeyi unutmayın gençler. İşte deli topçu soluyla vuruyor bir de. Kaleci sadece izliyor topu. Deli topçu diyor tribünler. Yardır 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 yardır. Saldır saldır. Orsolini Acuna. Tamam, çok güzel. Verdim pası bana. Offside mı? Ha! Nasıl kıl payı kaçtı? Ya gol dedim ben buna. Kaleci. Ah be. Lautaro Martinez Nauf'a verdi. Nauf vurdu. Direkler. Direkler direkler hep bize mi? Ama yine de var direk işte. Aa, o kale direkleri yine hoplattın yürekleri. Becker. Hocam. Hocam. Sakatlandım hocam. Hocam sakatlandım hocam. Santos. Barella. Maçta artık son dakikaların içerisindeyiz. Son birkaç dakika. Az sonra ışıklı tabelada oynanmamış süreyi işaret edecek İtalyan hakem Monica Bellucci. Lautaro. Aldık mı? Aldık onu Tapsoba. Çok güzel. Neredesin?
Yok benim paslar, pas veremiyorum. Çok kötüler. Baskı şimdi baskı. Kontra atak istiyorum. Versene, iki saat oldu, pasa bastım. Ve bitiyor maç, bitiyor maç, bitiyor maç. Bitiyor maç. Alex Hunter'a armağan edemedik. Bir sonraki maçta armağan ederiz. Bakalım kaç ortalamayla oynamışız. Hasan Mustan iki golü var. Yeni kahraman deli topçu diyor bakın. Sevinmemişiz, görüyorsunuz değil mi? Yey, röportajlar bilmem neler. Premier Lig'de Brighton and Hove denen dıngıl takım. Az sonra maç başlayacak. Kendi evimizdeyiz. Anfield'da işte basın ve işte tribünler. Liverpool, Brighton and Hove denen dıngıl takım. Bizim bunları çıtır çıtır yememiz lazım. Haydi bakalım. Tribünler deli topçu izlemeye gelmiş. Kendi evimizdeki maçımızda kendi taraftarımıza You will never walk alone söyletelim ve deli topçuyu alkışlatalım. Mükemmel bir ara pası. Şimdi Kulusevski, Kulusevski yaptım pası bana, yaptım plaseyi, gol! Hayır! Ulan deli topçu, manyak mısın? Topun gölgesi gol. Ya yüzde yüz gol dedim. Eyvah eyvah. Nasıl? Daha maçın başı bir de ya. on üçüncü dakika henüz gol yok ya. Bizim bu takımın içinden geçmemiz lazım. Ama kaleye gidemedik vallahi.
Please come to reception.
Dikkat.
Your wife is waiting for you.
Aa diyor ka karın diyor seni bekliyor diyor. O neymiş ya? Lan nasıl kırmızı vurdum? Karın seni bekliyor deyince tribün stadyum anonsçusu. <laughs> Bir an bir elim ayağım tutuştu. Gençler anons şöyle dedi ya. Bilmem ne bilmem ne. Karınız sizi bekliyor dedi. Nerede bekliyorsa. Gel bakayım. Şöyle çektim. Bekle. Hop. Nereye verdim acaba? Pas verdim. Atın onu. Yes! İşte bu! Harika pas dedi. Deli topçu düdük çalıyor. Bakın la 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 yapıyor. İşte bu. İşte bu, azıcık da takım oyunu kardeşim. Güzel, bir sıfır öne geçtik. Bakın fake'imi gördünüz mü? Hop dedim, bakkala çakkala dedim. Ve mükemmel bir vuruşla golü atıyor takım arkadaşlarımız. Güzel, şu bir. bir sıfır. Yaptım ara pasını. Hadi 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 hadi. Şut komutu. Lan şut komutu verdim. Bana niye pas atıyorsunuz? Hep çarpıyor ya. Sürekli çarpıyor, sürekli. Şut! Şut, işte bu gol! İşte bu gol! Kaymaya çalıştım, kayamadım. Gördünüz. Nice. İkinci gol geliyor. Ya attığım her şut rakibe çarptı ya. Her şut ama ayıptır, günahtır. İki de geldi, tamam güzel. Hadi biz de atalım artık golümüzü. Ödegaard atıyor, Ödegaard. Al, al. Tamam.
I am the king and will not be.
Hayır! <laughs> Nasıl direk? Hayır yeter artık. Hayır. Bu videoda olmasın. Ne diyor bir Hasan Mustan? <laughs> Atasözü ya. Direksiz bir video. Evet aynen öyle. Meyvasız bir ağaca benzer diyor. Pekala olsunmuştu. Olsunmuştu. Yaptın arapasını bana. Çok güzel para. Ben de yaptım sana arapasını. Bekle şimdi sakın verme. Verme diyorum. Tamam ver, iyi ki verdin. Şimdi o zaman dikkatli izler miyiz?
I am the king and will not be.
O zaman bir ayak dışı.
I, I am the I am the I am the king and king king and will not uh will not will not
Sol ayak ve gol. Respect respect öbüründeydi. üç sıfır oluyor, üç sıfır. Deli topçu taklacı güvercin oldu. Masmavi kafasıyla Deli topçu atıyor golünü. Affetmiyordu. İşte tribünler, Liverpool'lu tribünler. You will never walk alone diyor. Deli topçu. Öyle mi vurayım böyle mi vurayım dedim. Solumla yapıştırdım. Devam ki. üç sıfır oldu. elli dördüncü dakikada attı deli topçu golünü. Aa, Alex Hunter'ı armağan edecektik. Ulan yine unuttum ya. Ölümüne oynuyorum, ölümüne ya. Yine de rakipte kalıyor top. Richarlison çok tehlikeli. Chunha ama kaleci Becker. Yolla bana çocuğum Becker. Dakikalar atmış. Rakip takım yan batmış. O nasıl bir pas? İndir onu kanada. Kanada indir onu. Kanada in. Lan kanada verseydin oradan mükemmel bir pas isteğinde bulunacaktım. O zaman şu... Aa, çok uzak. Olur mu?
I am the king and will not be.
Ha! Ha!
Ha, hayır. Yan ağlar. Bu nasıl gol olmaz? Dakikalar altmış beş ya. Mükemmel bir vuruştu. Gel, gel. Allahu Ekber. Yeşil vurdum yine kaleci. Yardırırım ben buradan. Buradan öyle bir yardırırım. Lan oğlum bu nasıl bir koşma şekli? Gençler bu nasıl bir koşma şekli ya? Durdu duraksadı ya. Olmaz ama olmamalı. Pas istemiş bulundum. Yani böyle bir şey yok gençler. Bitir hocam Allah rızası için. Tamam bitti. üç sıfır bitiyor gayet iyi. Gençler Carabao diye bir kupa varmış. Swansea rakibimiz olacak. Bir maç daha yapalım be. Hadi bir maç daha yapalım. Bir maç daha. Kesmedi beni. Normalde çok uzun oluyor böyle ama bir maç daha yapalım. Uzun e, video isteyenler için olsun. Ve bakalım direkt bastım geçtim. Carabao kupası. Ne kupası o ya? Carabao kupası. Ne saçma kupalara katılıyorum ben. Bakalım neymiş bu? Swansea City şu anda rakibimiz. Haydi bakalım. Kendall. Oğlum alsanıza niye bakıyorsunuz izliyorsunuz? Abofemi. Aldım topu. Aldım topu. Aldım. Çok güzel. Şöyle bir çalımla geçtim ki. Allahu Ekber. Sakın at onu. Köşeye işte bu. Deli topçu. Deli topçu atıyor. Kupa maçında bir çalım hareketi bitirdiği işi dokuz numaralı formasıyla yapıştırıyor köşeye ve kaleciyi avlıyor. Ne oldu kaleci üzüldüm işte, Jürgen Klopp böyle seviniyor. Nasıl bir çocuk aldık biz bu takıma diyor ya. Inter'e şey diyor, Real Madrid'e diyor, Arda diyor biri gitmiş diyor. Herkes onu konuşuyor diyor. Halbuki konuşması gereken tek bir isim var diyor. Deli topçu diyor. Ama tamam.
Al. Allahu Ekber! Gol! Deli topçu! Deli topçu! Atıyor golünü on beşinci dakika ve poz veriyorlar bakın. Maviş maviş kafalı deli topçu Diogo Jota, ne kadar suratsızsın yavrum benim. Niye gülmüyorsun azıcık? Güzel bir atak bakın, iyi paslaşmalar. Aldım orada. Oradan da sıyrıldım ve yapıştırdım, hiç affetmedim. Bak yine Alex Hunter'ı unuttum. Ay tamam, bir sonraki golüm Alex Hunter olsun. Bu ne ya gençler, unutuyorum. Aldım. Alex Hunter! Say my name! Alex! Alex! Alex Hunter'a armağan ediyoruz bu mükemmel golü. Deli topçu. İşte bakın gol beklentisi sıfır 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 diyor ama bu adamın deli topçu olduğunu, doksandan örümcek ağlarını silmeyi sevdiğini her, herkes unutmuş. İşte bakın. Oo, Alex Hunter, Alex. Say my name. Alex Hunter'a armağan ettik golümüzü. üç sıfır oluyor, üç sıfır. Güzel, böyle devam ki aldık onu. You will never walk alone diyor. Asla diyor. Yalnız yürümeyeceksin bu yolda diyor. Yani Türkçesi şarkının şu. Beraber yürüdük biz bu yol. <laughs> Aa, kendi esprime kendim gülüyorum deli gibi. Çekilin yoldan. Ay boş kale. Gol! Hasan Mustan. Deli topçu. Deli topçu. Gözlük yapıyor. Seni gözümüzde çok büyütmüşüz diyor. Alex Hunter'a armağan olsun bu da. Alex. Alex. Say my name. İşte bu. Bu oyun ne G T A ne de bir counter. Oyuncumuzun adı, kahramanımızın adı Alex Hunter mükemmel döndü. O çalım hareketi bitirdi. İşte bu dört gol ya. Kaç sıfır ortalamayla oynuyoruz? dokuz sıfır olması lazım. Bütün Avrupa bizi konuşuyor. Bütün Avrupa'nın dilindeyiz biz. dokuz nokta üç ortalama. Fake. Allahu Ekber. Ay! Fake işi bitiriyor. dokuz nokta beş ortalama, beş gol beşinden. Allah'ım ağlamak istiyorum. Ağlamak istiyorum. Ağlamak istiyorum. beş gol. beşi de deli topçu gençler.
Coming off the pitch, number eight, Martin Odegaard.
Hayır! Gol! Ama ama gol ama direkt. <laughs> Ha, gençler otuz iki bin beş yüz like. Ya şu direkt artık ben birine devretmek istiyorum. Ben bu üzerimdeki bu direk sevgisini başkasına de devretmek istiyorum. Yetti gari. Vallahi şuna bakın ya, şu direk olmasın ya. Direk kırıldı, sallandı sallandı. Direk kırıldı adeta. Pekala, gol olmalıydı. Şöyle bir arapası. Koşacağım, bekle, koşacağım inşallah. Verdin arapasını bana. Lan bir daha. Hocam burada oyun mu biter? Burada maç mı biter? Sesim kısıldı ya.
altı sıfır ortalama. İşte hanımefendi. Telefonunuzu alabilir miyim hanımefendi? Topu alıyorum, mucuk diye öpüyorum ve evime gidiyorum. İşte bu. Kaç ortalama oynamışız? Hemen bir bakalım. Deli topçu, deli topçu. dokuz nokta altı, beş golüm var. beş golüm var. Daha ben ne yapayım? Bu adam daha ne yapsın? Hemen bir bakalım. Diğer maçların skorları bu şekildeymiş. Bu arada E F L Kupa, bu Kap-, Carabao Kupası dediği F A Kupası mı yoksa? Jürgen Klopp çok mutlu. Deli topçu çok mutlu. Daha yeni geldik ama büyük ihtimalle e, gol rekorunu falan rekorunu egale etmişizdir diye düşünüyorum. Puan durumunda ikinci sıradayız gençler. Bakın birinci sırada Manchester City var. Aynı puanımız aslında ama averaj da büyük. Yok, averajımız da aynı. Allah Allah. Attığı gol, gol sayısı fazla. Ne bileyim. İkinci sıradayız. Sıkıntı yok. Pekala, ileri diyelim. Ve bir sonraki maçımız Arsenal'la olacak. Ne zaman? Bir sonraki videoda süper ötesi bir beğeni bekliyorum sizden. Bakın burada bir video var, burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz tekrar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi tokuşturur kalpleri kalp kalbe karşı, işte bu. Sevgiyle kalın.